Selam arkadaşlar, Uncharted serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. E, hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Şimdi El Dorado'nun peşindeydik. Yani görevimizin ismi o. Devam ediyoruz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Oyunun sesini açabilirim aslında biraz daha ya. Evet.
Ha, izler burada kesiliyor.
Evet, tapınağın arka duvarı patlatılmış gibi görünüyor.
Evet öyle. İspanyollar hazineyi çıkartabilmek için kestirme yol açmış olmalı.
Harika. Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Bakalım işte yani. Devam ediyoruz.
Sully, şunu duyuyor musun?
<laughs> Nereye çıkıyor burası? Su var.
İşte bu her gün görebileceğim bir şey değil.
Aman Tanrım.
Wow. O gemi oraya nasıl gelmiş lan? Nereden düşmüş, ne olmuş? Oraya gideceğiz değil mi? De geminin içine gireceğiz herhalde. Herhalde yok. Kesinlikle geminin içine gireceğiz. Wow.
Vay be.
Gözlerime inanamıyorum. Oho.
Sel sezonunda nehirden yukarı gelmiş ve buraya saplanmış olmalı. Bir kontrol edelim ha.
Hayır, bekle bekle bekle. Bu durum beni biraz kıllandırdı evlat.
Kıllandırdı. Daha önce hiç ormanın ortasında bir Alman denizaltısı görmemiş gibisin.
Hayır hayır, ben ciddiyim Nate.
Şöyle yapalım. Ben gideyim bakayım ve sen de burada bekle. Nazilere rastlarsam seni çağırırım, olur mu?
İyi tamam, öyle olsun.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu benim için tutar mısın?
Yani ne olur ne olmaz.
Pekala.
O defteri kaybedemeyiz.
Bu işi zor yoldan yapmam gerekecek.
Yani suyun altından oraya bir geçiş bulacağız. Hadi başlayalım. Ödül açıldı diyor. Şaşırtan buluş. Vay, üç. Üçüncü göreve. Nasıl dalıyoruz denize? Ona bakayım bir. Şu an dalamıyor tabi. Şöyle buradan bir yer mi bulacağız? Oğlum burada yer var. Vay arkadaş.
Denizaltına ulaşabilmek için o kayalıklardan maymun gibi tırmanacaksın.
Vay. Tırmanacakmışız lan. Buradan sağ tarafa mı? Ha, hareket ettireceğiz. Okey. Salon.
Bence sallanma. Yukarı çık biraz. Tamam, buradan nereye? Oraya mı atlayacağız lan? Ee. Lan bir dur, yukarı çıkacağız yukarı. Sol sağ sol sağ yapayım. Hadi oğlum yaparsın. Aslansın. Ha bu tarafa değil bence. Burada yer var çünkü.
Hey, yukarıda dikkatli ol. Orası bayağı yüksek.
Vay vay vay. Salih biliyoruz Salih. Ben Salih diyeyim ya. Gerçi babamın ismi Salih. Salih'e. <laughs> Tamam geldik mi bu mu? Hoppa. Başka bir daha mı düşeceğiz? Yo. Karşıya atlayacağız. Oy.
Nate, oradan kendini denizaltının hemen üzerine bırakabilirsin sanırım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de öyle yapıyorum. Sen söylemesen yapamazdım zaten Salih abi. Salih abi diyelim.
Hey, beton odasını ne zaman yaptırmışlar?
Çok komik.
Giriyorum lan içeri. Vay.
Pekala, içerideyim.
Ne görüyorsun?
Bu heriflerin başına pis bir şey gelmiş. Her yerde kan var. Bir de çorba.
Ne?
Çorba mı? Mercimek çorbası. Aa, sıcak. Daha dün yaptım. Geçen yaptım. İki gün olmuştur. Bu arada güzel yemek yaparım ha. Bunu ne yapıyoruz? Ha, bu tarafa döndürüyoruz. Ceset mi bulacak diyecektim. Bulur, böyle şeyler olur ya zaten. Elbet birileri olur burada.
Yeah.
Bunun boynundaki yüzük ne? Ne yüzüğü? Boynumuzdaki
Ha.
altın bulduk lan. Oy, tamam. Köşeye döndük.
Sen bunu nereden buldun benim çürüyen dostum?
Daha fazlası yok mu?
Galiba izler yeniden tazeleniyor.
Nasıl?
Demin cepleri İspanyol altınıyla dolu bir adam gördüm.
Hmm.
Ama sikkeler hiç görmediğim bir darphane iziyle damgalanmıştı.
Kafa buluyorsun.
Alman dostlarımızın minik bir sırrı varmış.
O sırrı ortaya çıkarırız biz şimdi, merak etme. Diğer tarafına mı çıktık geminin?
Güzelmiş.
Bura ne lan? İşte, işte.
Aa.
Harita mı? Oo.
Kaptanın kamerasındayım.
Kaptan, kaptan.
İnanmayacaksın ama o hala burada.
Ne demek o?
Ee, görünüşe göre öldürülmüş. Aslında paramparça edilmiş.
Wow.
Üf, çok feci bir ölüm.
Olaylar.
Evet, korkunç bir şey. Cüzdanına göz at.
Çok duygusal birisin Sully.
<laughs> Salih.
Hadi canım.
E, aynı mı lan?
Olacak şey değil.
Bir şey bulabildin mi evlat?
O harita. O duvarda da var.
U K iki altı dört iki. U K U K U K iki altı dört iki. Buldum seni.
Vay.
İyi misin?
Sully, buna inanamayacaksın.
Söyle bakalım.
Sanırım kayıp sayfamızı buldum.
Hadi oradan.
Anlaşılan Drake'le Alman dostlarımız aynı hazinenin peşindeymiş. Ve bizi ona götürecek harita şu anda elimde.
Hey, umarım yine boşa kürek çekmiyoruzdur. Bu geziden bir şeyler çıkartabilmemiz gerek. Yoksa benim...
Yoksa ne? Sully, orada mısın? Duyuyor musun?
Ne oldu lan? Şaka yapıyor değil mi?
Birileri mi geldi lan yoksa? Ne oldu? Niye ses konuşmadı o? Oğlum bizim, bizimle kafa bulma bak Sully. Hayır ha.
Oh, sakın sakın sakın.
Hayır lan. Çalıştı mı o?
Bu iyi olmadı işte.
Onu oraya mı? Lan patlayacak. Hemen çıkmamız lazım. O nasıl çalıştı oğlum öyle? Ben biliyordum böyle olacağını.
Merhaba.
Gelmiş birileri gelmiş bak. Sesi gitti çünkü adamın.
Hey hey hey. Arkadaşların mı Sully?
Adım Gabriel Roman.
Evet evet, kim olduğunu biliyorum kötü herif.
Terbiyeli ol genç adam, burada iş yapıyoruz.
Geç şu tarafa.
Hey gitmesene.
Kaldır ellerini yukarı.
Tamam, yukarıdalar.
Defteri oğlum öğrenmesin.
Durum şu, dostunun bana borcu var Bay Drake. Hem de epey yüklüce.
He, bu borcu olan adam mı?
O yüzden bana ikinizin büyük bir şeyin peşinde olduğunu söylediğinde, ki hayatımızın keşfi dedi, doğal olarak ilgimi çekti. Ama daha önce de büyük sözler vermişti, değil mi Victor? Ve yine aynı noktadayız. Yine boş bir işin peşine düştü.
Çenesi hep böyle düşük müdür?
Sakin ol Navarro. <laughs> Evet. Ne yazık ki artık zaman tükendi. Tabii ki içeride bütün bu tatsızlıkları telafi edebilecek bir şey bulduysanız her şey bir anda değişebilir Bay Drake.
Hı hı.
Seninle oyun oynuyor Nate. Her şeyi duydular. Haritayı ver.
Yavaşça.
E, dinlemiş oğlum bunlar bizi.
Bir Kriegsmarine haritasının El Dorado'yla ne alakası var?
Ne yani? Sence bu tesadüf mü?
Onu da siz çözün.
Almanlar da aynı hazinenin peşindeydi. Bu haritanın onunla bir ilgisi olmalı. Evet. Ödeştik mi?
Şimdilik. Ama belki hatırlatacak bir şeye ihtiyacın olur.
Hey yapma. Onu bu işe karıştırma.
Oo, <laughs> evet, siz genelde parmak falan kesmez miydiniz?
Öylesi çok sıradan olur. Hayır, bence bu onu daha fazla üzer.
Hop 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 hop. Yapma Roman. Onun bu işle bir alakası yok.
Sully!
Oha, vurdu mu lan Sully'yi?
Sully! Şerefsiz herif!
Patladı değil mi? Al oradan silah al. Bir şeyler yapalım. Evet. Oğlum tam zamanında lan.
Durdurun onu.
Abo kaçışmaca başladı. Lan düştüm düştüm düştüm. Yanlışlıkla bir dakika, öyle kaçmayacaktık. Tamam sakin. Hadi abi böyle tamam. Vurmayın oğlum, bana vurmayın.
Kaçarım lan. Sen izin versen ne olur? Kaçmasına izin vermeyin lafı ne ya? İzin veriyorum kaç. Öyle mi diyecek?
Ah! Yavaş ol kovboy.
Oo, sen nereden çıktın lan? Baba baba hareketlere.
Bu beni rıhtımda terk ettiğiniz için.
Aynen bekliyordum böyle bir şey.
Pardon da iki mezar soyguncusunu takip edebilecek kadar iyi bir muhabirim.
Çok yakınlaşma oldu ya.
Artık elinde tek bir mezar soyguncusu kaldı. Sully öldü.
Ne?
Evet. Ve buradan çıkmazsak sıra bizde.
Ah, olamaz, çok üzüldüm.
Lütfen bir silahın olduğunu söyle.
Elbette.
Oh, sağ ol. Hadi gidelim.
Sully gitti mi harbiden ya? Öldü mü oğlum Sully?
İşte orada.
Ben niye böyle arkadan girecektim? Niye böyle oldu? Yaklaşamadım. Bak çok antrenmanlıyım, beni deli etmeyin oğlum. Last of Us'tan çıkıp geldim. Deli etmeyin adamı.
Ah, tependen kurşunlar hiç eksik olmuyor.
Oo, keleş.
Aynı kurşunların hedefinde sen de varsın.
Evet, nereden çıkıyoruz? Ne yapıyoruz lan? Ee, bir neslin yanındaki siper almak için buna bak. Tamam oğlum, onu biliyoruz ya. Niye alamıyoruz bu mermileri? Dolu olduğumuz için mi? Niye? kırk tane mi oluyor? Şimdi biz buradan geldik değil mi? Oradan geldik. Sully'e bir bakma şansımız var mı ya? Merak ettim. Aha o o adamlar buradaymış da gelmemişler ki bu tarafa.
Drake!
Tam onu aldık. Oğlum buradan yer varmış. Tamam. Şimdi bir dakika. Buradan yer var ama orada adamlar var. Ben orayı merak ediyorum. Oraya bir daha gideceğim arkadaşlar ya. O adamları vurma şansımız var mı? Ama direkt çakıyor ya pompalıyla. Pompalı vardı adamda. Dur bakalım.
Güzel tarıyoruz ha. Ama tamam, buraya gidemiyoruz büyük ihtimal. Çünkü tek atıyorlar. Tek mermiyle gidiyoruz. Yine buradan başlatıyor. Tamam. Böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Oraya oyun izin vermiyor büyük ihtimal. Çünkü çok e, sürekli adam geldi oradan. Kalabalık. Gel lan buraya. Kaçma. Öleceksin zaten. Ver silahını. Tamam, ilerliyoruz. Devam. O burada. Aha geldiler yine. Güzel tarıyor ha. elli tane öldürüş diyor. A K kırk yedi. Oo. Oo. Vay be, bizi takip etmiş lan. Sen şeye bak, gazeteciye bak.
Dikkat et.
Sen de vur, sen de vur, sen de vur. Ben kolsuzum biraz, vuramadım. Tamam. Burası bizim e, geldiğimiz yerden geri doğru gidiyoruz. Doğru mu gidiyoruz lan acaba?
Yanımda dur.
Allah! Gel gel çabuk çabuk.
Uzun hikaye. Sonra anlatırım.
İleride de var, ileride de var. Bir dakika, sakin. Enerjimiz biraz düzelsin. Bak yukarıdan vuran sıkıntı ya. Tam bu gitti. Tamam onlar gitti. Oh be. Oğlum bu ne ya? E şu tarafta desen ne olur oğlum? Karşına çıkıp vuracağım işte.
Bir an bile boş geçmiyor değil mi?
<laughs>
Sen başını aşağıda tut. Bu heriflerin hiç şakası yok.
Nereden çıkıyoruz lan? Merdivenden. Geldiğimiz yerden geri çıkıyoruz işte şu an için.
Oyun hata verdi. Böyle bir şey beklemiyordum. Niye hata verdi? Aa, direkt başlattı. Tamam tamam, sıkıntı yok, güzel. Oyunu kaydetmemiştim ama direkt buradan başladık.
Dikkat et.
Hemen devam edelim o zaman. Bak bu iyi oldu ha. Kapanması. Ben bunu Subnautica'da da yaşıyordum arkadaşlar. Böyle kapanıyordu. Tekrar baştan yapıyordum her şeyi. Ama tabii onu da save etmen gerekiyor. Bu iyiymiş. Oyun e, kendini kaydediyor tabii. Güzel güzel. Auto save olması iyi.
Tamam.
Lan bomba geldi. Bunlar bombaya da başladı ha. Az durun oğlum ya. Tarayacağım bak. Mermim az. Beni delirtmeyin oğlum. Hadi oğlum. Özel... Ne? Bir dakika yanlış.
Hadi arka tarafa.
Ya. Ya bir dur bir dakika bakmadan. Ödül açıldı diyordu. Ona bakacaktım ya. Menüde ödül açıldı diyor. Bonus. Ödüller. E, dört tane açıldı. Tamam. kırk yediden dört oldu. Hepsini bulabilecek miyiz acaba? Yukarıdan vuran var. Bunlar bitti. Bir çıkar mısın önümden? Biraz ışıkla ilgili sıkıntı yaşıyorum ben ya. Bir şu ışığı biraz açacağım. Evet. Ee, obje hareket bulanıklığı. Oradan sıkıp sıkıp duruyorsunuz ya. Yatın işte, yatın ya.
Drake.
Hadi abicim. Baba baba nasıl düşüyor bak. Düş.
Hadi yanımdan ayrılma.
Gel buraya kız.
Delik deşik edin.
Aha. Delik deşik edin diyor ya. Adama bak.
Dahasına hazır mısın?
Bir dakika sakin ol. Şu değişim olayına bir hoşuma gitmedi. Tuşa dikkatli basmam lazım ki bakış açısı değişmesin. Diğeri nereden sıkıyor ya? Sen dibimize girmişsin ha? Dibimize girmişsin.
Buradan sanırım. Evet, bu taraftan.
Evet evet. Buradan nereden olacak? Sen bilmiyorsun. Biz zaten buradan geldik ya. O araç var. Hadi gidelim. Güzel.
Hep böyle popüler miydin?
Galiba dünyada ne kadar pislik varsa çekiyorum.
<laughs>
Ha, sen alınma sakın.
<laughs> Alınmıyorum.
Hafızan iyi midir?
Evet, niye ki?
U K iki altı dört iki. Ezberledin mi?
Evet, nedir bu?
Kriegsmarine koordinatları. İspanyolların El Dorado'yu götürdüğü yeri biliyorum.
El Dorado mu?
Sorun şu ki Sully'yi öldüren piçler de biliyor, lanet olsun.
Aynen öyle.
Eğer İspanyollar hazineyi bulduysa oraya, o adaya taşımış olmalılar. Drake de onları izlemiştir.
Neyi bekliyoruz o halde? Ben hikayeyi alırım, sen de peşinde olduğun her neyse onu.
Ha.
Hadi.
Bunun bir tatil gezisi olmadığını biliyorsun değil mi?
Ben başımın çaresine bakabilirim. Ayrıca unutma, bana borcun var.
Evet, sanırım öyle.
Vay, nereye uçuyoruz be?
El Dorado'nun kayıp hazinesinin peşindeyiz ve izler bizi buraya getirdi. Pasifik Okyanusu'nun ortasında bulunan bu ufak adaya.
Hadi yakından bakalım. Umarım ilk biz gelmişizdir.
Unutulmuş bir koloninin harabeleri ve İspanyol altınlarından bir hazine mi bulacağız? Yoksa ada bizim için çok daha karanlık sırlar mı barındırıyor?
Allah'ım ya. Hareketlere bak.
Bu kanal değiştirmelerini engelleyecek. Oh! Bu neydi böyle ya?
Uçak savar dişi mi?
O neydi kız?
Hiç hoşuma gitmedi.
Oğlum biri var peşin. Kim atıyor lan?
Ah lanet olsun, yanıyoruz.
Çek bunları çek.
Bırak şu lanet kamerayı artık, atlamamız gerek.
Atlamak mı? Bu şeyin paraşütleri var mı?
Kontrol etmek için uygun bir zaman.
Hadi ya, orada kamera çekeceğine ölüyoruz burada. Hala haber derdinde ya.
Umarım bu şey hala çalışıyordur.
Tam birazdan öğreneceğiz.
Bunu daha önce yapmış mıydın?
Hoho.
Tabii ki. Sadece atla. Beşe kadar say ve ipi çek. Git hadi.
Kamerayı bıraktı.
Geliyor musun?
Şu anda biraz meşgulüm. Sen git.
<laughs> Bir kahve içelim geliriz.
Yerde görüşür müyüz?
Hemen arkandayım.
Tamam, pekala.
Oy.
Ne yapıyorum ben?
Hadi abi çabuk.
Pekala. Tamam. Sadece atlayacağım. Beşe kadar sayacağım ve ipi çekeceğim. Ne kadar zor olabilir ki?
Çocuk oyuncağı ya.
Ah, siktir ya.
Huu.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, lan delik.
Siktir, siktir, siktir.
Lan oha. Nasıl düştük?
Ah, ah.
<laughs> Düştüğü yere bak.
Siktir. Ah.
Düşürmüş olma. Oha, uçak tamam. Daha nerede?
Yabancılar beni öldürmeye çalışıyor. Haritamı yanan bir uçakta bıraktım. Elena kayıp, kuvvetle muhtemel öldü. Bu harika.
Evet, dördüncü görevimiz bu.
Harika başlangıç Nate.
Uçak kazası. Evet arkadaşlar, bölüm sonu. Bir sonraki bölüm maceramıza buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.